Selam gençler, hoş geldiniz. Evet, bugün sizlerle beraber Brawl Stars'ı dedeler yapsaydı, Brawl Stars'ı babaanneler, anneanneler yapsaydı, böyle birçok çeşidi olan yapılsaydı videolarını izleyeceğiz. Bakalım beğenecek misiniz? En son annem yapsaydı diye bir video atmıştım. Bayağı bir izlenmiş. Sonra babam yapsaydı diye attım. O da yani fena değil, iki yüz bini geçmiş yani. Şimdi en azından bu videoda yüz bini geçse gayet iyi. Yani izlenmese de olur. Yine bu tarz videoların devamı için sizlerden beş bin like bekliyorum. Eğer beş bin like atarsanız, oğlum ne öttürdüm, beş bin like atarsanız bu serinin devamı gelecek. Bayağı bir video araştırdım, buldum. Araştırdım dedim yani çok kısa sürdü. Hani şey yapmayın, hani ulan adam bizim için neler yapıyor falan filan diye hemen düşmenize gerek yok. Çok da uzun sürmedi yani, kısa sürdü. Bir dakika ha. Tamam, hızlı bir şekilde o zaman videolara geçelim. Akşam yayında muhtemelen olacak saat sekiz buçukta, onu da söyleyeyim, haberiniz olsun. Evet, hızlı bir şekilde ilk Brawl Stars'ı babaanneler yapsaydı nasıl olurdu var. Sonra anneanneler yapsaydı nasıl olurdu var. Zaten bu doğru bir yazım bu arada, yanlış değil. Anneanne, anneanne. Hani hızlı okununca anneanne gibi çıkıyor ama direkt anneanne yazsaymış da olurmuş. Hani babaanne de normalde babaanne. Hani baba ve babanın annesi gibi. Babanın annesi ol... Neyse ben ne anlatıyorum? Böyle anladınız ama değil mi? Babaanneye babanın annesi olduğu için babaanne diyoruz. Anneye annenin annesi olduğu için anne, anne, anne. Ya neyse be. Ne anlattım ya burada? Evet, hayat bilgisi dersi verdim. Babaanneleri bir izleyelim. Bakalım nasılmış. Larin yapmış. Vay be Larin. Abone olduk. Bakın abone olmak da böyle bir şey. Hani benim kanalımda abone olmuyoruz ya. Böyle bir abone olma tuşu var aşağıda. Oradan abone olduktan sonra bir de tümü diye bir seçenek var. Her gün video atıyorum. Bildirimi gitmiyor ya size. Heh. Buna basmadığınız için like'ımı da atıyorum. Hani atmıyorsunuz ya. Bak trip atıyorum, görüyorsunuz. Kız tripleri gibi trip attırdınız bana ya. Yeter ya. Neyse. Çok da cozutmayalım. Hızlı bir şekilde başlayalım. Bakalım. Evet, Larin'i de bu seriye başlattık. Babaannen, ha babaannen, evet. Ya böyle bir kornan var. Basma birader ya. Basma ya. Beşinci kattayım. Beşinci kata sesi geliyor. Ta nerede adam? Evet. Babaannen iki bin elmas gönder. Oha. Kardeşim. iki bin elmas. Vay be babaanne. Gerçek hayatta babaanne. Oha babaanne, sen de mi Brawl Stars oynuyorsun? Hayır yavrum, ben senin için falan. <laughs> Brawl Stars'ı ben kurdum. Oğlum oha, babaannesi. Bence birleşik yazsa daha güzel olmuş ama ya. Çünkü doğru yazılımı bu. Benim bildiğim birleşik olması. Ayrı değil. Nasıl sen kurdun babaanne, bana kanıtlayabilir misin? iki bin elmas daha gönder. Evet torunum, tabii ki de oyunu ben yaptım. İnanmıyorsan dükkana gir ve gör. Oha. Nasıl bir ücret? Oo kardeşim benim. Şuna bak. Arkadaşlar ücretsiz elmaslar. Gerçekten incredible. Oha babaanne. Neden dükkandaki her şey ücretsiz? Oğlum babaannen yaptı lan. Niye anlamıyorsun? Ben sana demedim mi oyunu ben kurdum diye. Canım torunum.
Vay be. Dükkandaki her şey sadece bana mı ücretsiz? Yani tabii ki böyle bir durum var. Evet ve videoyu beğenip kanala abone olanlara da ücretsiz olacak. Vay, ama arkadaşlar bana abone olun. Onu da söyleyeyim. Herkes kendi primini kasıyorsa. Bana ya tabii arkadaşlar bunu hemen bir söyleyelim. Bazı arkadaşlar gerçekten onlara ücretsiz gideceğini düşünüp abone oluyor olabilir. Hayır, gelmeyecek. Ama abone olun. Yani bunu da buradan açık yüreklilikle söyleyeyim dedim. Oha babaanne çok teşekkür ederim <laughs> demiş. Ve bayağı bir kişi de herhalde like atıp abone olmuş olabilir. Devam ediyoruz. Yine Lari'nin yaptığı anne anneler tarafından yapılsaydı var. Bunu hızlıca geçelim istiyorsanız çünkü dedeler var daha. Hızlıca geçeceğim. Bakalım. Anneanneler tarafından yapılsaydı. Bakalım. Bu sefer anneanne istek atıyor. Sonra birader. Oha anneanne sen de mi Brawl Stars oynuyorsun? Evet torunum. Brawl Stars'ın gerçek sahibi benim. Abi geçen hafta babaannemdi, ne oldu ya falan diyebilir çocuk. Brawl Stars'ın gerçek sahibi benim babaannem değil miydi? Aa harbiden öyle yazmış lan. Hayır torunum, o olamaz. Çünkü yıllar önce oyunu ben kurdum ve o benden çaldı demiş. Tabii ben niye böyle konuşuyorum bilmiyorum. Ve babaannesi istek attı. Oha lan. İş, işler karıştı gerçekten. Torunum inanma bu yalancıya. Oyunun asıl sahibi benim. Niye böyle bir tonlama yaptım gerçekten bilmiyorum. Asıl sensin yalancı. Oğlum ben niye bir türlü tutturamadım tam. Bir normal konuşuyorum bir, neyse anlarız. Yıllar önce ben kurdum oyunu. Sen benden oyunu çaldın. Benim şiveler kayacak daha. Niye böyle yapıyorum bilmiyorum. Anneanne babaanne kavga etmeyin. Sen sus, her şeye karışma. Oha. Siz de aynı anda aynı şeyi attı. Demek ki hakkaniyetli insanlarmış. Kim oyunu gerçek sahibisi ise bir ve bir atın, e, kimin gerçek kurucu olduğunu anlarız. Ya böyle bir mantık var mı ya gerçekten? Bunda da böyle taşlı maçlı bir şey yokmuş galiba. O zaman babaanne ve anneanne bakalım ne olacak. Evet, V S attılar. Berabere bitmiş. Supercell istek attı bu sefer de. Tamam. Reis diyecek ben kurdum oyunu falan şimdi bu da. Ne oluyor burada? Sen kimsin? Ben Supercell'in oyunun kurucusuyum. Oğlum yakalandılar. İkinizi de banlayacağım şimdi. Lan oğlum adamın anneannesi ve babaannesini de banlıyorsun. Engellemiş. Yalan söylemekten ve dolandırıcılık yapmaktan dolayı hesabınız kilitlendi. Vay be. Bu da böyle bitti. O zaman dedelere geçelim artık. Evet, Dedesel. Bakalım nasılmış Dedesel. Vay be. Girişe bak. Gerçekten güzel bir girişi var. Benim Şerif dedemde de şu ee, şapkadan vardı. Hep takardı böyle. Mis gibi kokardı. Güzel kokardı yani. Arkadaşlar buradan dedeme El Fatiha. Güzel arkadaşlar. Bir Fatiha'dan da inşallah dedeme sevap gönderdik. Allah rahmet eylesin. Evet, burada dişlik var. Baston var. Huzur evi, tek hesaplaşma. Huzur evi için para kas. Cami sohbeti, cami derneği. Torunlarım, Kanal yedi.
<laughs> Güzelmiş. Sonra abi ne var bakayım, ilerletiyorum. Müzik de güzel ha. Gidiyoruz ahirete. Evet, hepimiz gidiyoruz sonuçta. Tam da dedemin bak şundan da vardı bir tane. Tam şundan da vardı dedemde. Beyler sizin dedenizde de var mı bilmiyorum ama benim dedemde vardı. Şu ikisinden de şundan yoktu galiba dedemde. Bu da Nokia otuz üç on. <laughs> Çok sağlam telefon yani mermere atsam mermer kırılır, öyle bir telefondu. Günlük itemler. Vay be. Da biraz kısa bir videoymuş sanki. Baston Savar. Like atın ikinci bölümü gelsin. İkinci bölümünü atmamış. Bakalım belki de atmıştır. İkinci bölümünü atmamış. Kanalına baktım. Like atmamışız ki oğlum. on sekiz like gelmiş. Adam ikinci bölümünü atmamakta haklı. Baston Savar. Yakınına gelen düşmanları baston fırlatır. Süper gücü ise ağzında bulunan çakma dişlikleri yere bırakır ve o dişler ah be geçti. En yakın rakibin bin dört yüz canını götürür ve iki saniyeliğine yavaşlar. Vay be. Evet, burada da haberler kısmında dizilerde Hazreti Yusuf dizisi. Bu dizi güzel dizi arkadaşlar, öneririm bu arada. Evet güzel, fena değil. on üzerinden beş. Sonra Brawl Stars'ı dedeler yapsaydı diye bir video var yine Apex tarafından. Bu sefer sekiz dakika. Evet, isim yazarken dededen uyarı, gerçek ismini kullan. Tamam. Bu sefer gerçek adını yazıyor. Sakın gerçek yaşını girme. Vay be. Gerçek adını kullan ama gerçek yaşını girme. Evet, oyuna girdi. Da biraz hani buraları niye koymuş anlamadım. Yani video herhalde uzasın diye yapmış. Oğlum birinci dakika geldik. Birinci olamazsan bu kostümü almak zorundasın. Ha, böyle bir uyarı geliyor, tamam. Ha, böyle challenge'lı challenge'lı tarzında bir şey yani. Pek beğenemedim acı Apex bunu. Kaybettiğin dükkana gir, o kostümü al. Yani bu şekilde ilerliyor. Neyse, umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Daha fazla bu tarz videolardan gelmesini istiyorsanız like atmayı, yorum yazmayı, bir de abone olmayı unutmayın. Şuradan bir önceki videoma gidebilirsiniz. Bir FIFA videosuydu sanırsam. Güzel videoydu ama herkes bayağı beğendi. Buradan da başka bir videoya gidebilirsiniz. Yani o da B S'ydi herhalde, bilmiyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Allah'a emanet. Bay bay.